Merhaba, ben fizyoterapist Merve Demirbaş. TOBB ETÜ Hastanesi'nde Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon bölümünde fizyoterapist olarak görev yapmaktayım. Sizlere gebelikte fiziksel aktivite ve egzersizin öneminden bahsedeceğim. Fiziksel olarak aktif olmak doğumunuzun ve gebelik sonrası sürecinizin daha rahat geçmesini sağlar. Gebelikte egzersiz yapmak, kas tonusunuzu, kuvvet ve dayanıklılığınızı artırarak gün içinde enerjinizi yükseltir, gece ise uykunuzun derinliğini artırarak uykunuzu düzenlemeye yardımcı olur. Gebeliğin ilerleyen aylarında oluşabilecek ödemin ve ağrının azaltılmasında etkilidir. Ayrıca serotonin seviyelerinizi artırarak stresinizi azaltır. Vücut şeklini koruyarak doğum sonrası toparlanma sürecinizi hızlandırır. Öncelikle herhangi bir egzersiz programına başlamadan önce doktorunuza danışmanız gerekmektedir. Eğer kalp, damar, akciğer, solunum, böbrek ve tiroid rahatsızlıklarınız, kontrol edilemeyen tip 1 diyabetiniz, hipertansiyonunuz, aneminiz varsa, düşük, erken doğum, fetal büyüme geriliği, vajinal kanama ve rahim ağzı yetmezliği öykünüz varsa egzersiz yapmanız sakıncalı olabilir. Gebelik döneminde en güvenilir ve en etkin bulunan egzersizler yürüyüş, sabit bisiklet, kuvvetlendirme egzersizleri, esneme egzersizleri, gevşeme egzersizleri, su içi egzersizler olarak sayılabilir. Yine gebeliğe uyarlanmış pilates ve yoga fizyoterapist eşliğinde yapılabilir. Bu aktivitelerin dışında pelvik taban egzersizleri, solunum egzersizleri ve postür koruyucu egzersizlerin yapılması oldukça önemlidir. Kuvvetlendirme egzersizleri vücut ağırlığıyla ya da düşük ağırlıklarla yapılmalıdır. İkinci ve üçüncü trimesterde sırt üstü yapılan kuvvetlendirme egzersizleri fetüse kan akışını azaltabileceğinden uzun süre yapılmamalıdır. Gebelikte dayanıklılık egzersizleri düşük veya orta şiddette haftada 3 ila 4 gün ortalama 20-30 dakika devamlı yapılabilir. Kuvvetlendirme egzersizleri kol ve bacaklardan seçilen 8-10 kas grubuna haftada 2 kez 1 ila 3 set, her bir set 8-15 tekrar şeklinde yapılabilir. Setler arası 2-3 dakika dinlenilir. Mutlaka ısınma ve soğuma fazlarını içermelidir. Bu amaçla germe egzersizleri, egzersiz bisikleti, eklem hareket açıklığı veya yürüme egzersizlerini içeren hafif şiddetli egzersizler yapılabilir. Egzersizlere genellikle ikinci trimesterde başlanması uygundur. Ancak daha önce bir egzersiz geçmişiniz varsa doktorunuza danışarak daha erken de başlayabilirsiniz. Egzersiz yapacağınız ortam kapalı bir ortamsa mutlaka önceden havalandırılmış olmalı, nemli ve sıcak olmamalıdır. Egzersiz öncesi veya sırasında yeterli sıvı alımına dikkat etmeniz gerekir. Peki egzersizi ne zaman sonlandırmak gerekir? Vajinal kanama veya sıvı gelmesi, ani karın veya vajinal ağrılar, nefes darlığı, düzensiz kalp atışları, baş dönmesi, bitkinlik, çarpıntı, baygınlık hissi, aşırı terleme, bulanıklık ve soluk görme gibi semptomlarla karşılaşırsanız egzersize hemen son vermelisiniz. Unutmayın ki fiziksel olarak aktif geçen bir gebelik süreci hem doğumunuzun hem doğum sonrası sürecinizin daha rahat geçmesini sağlayacaktır.